Ne alırsın?
Bu ne şimdi bu?
Keş.
Keş.
Evet.
Peynir mi bu?
Hayır, keş.
Annem keş ne demek?
Yavrum keş neden olur? Sütten olur, yoğurttan olur.
Ne yapılır bu? Yenir mi?
Yenir tabii.
Senin ortadakiler ne oldu? Orta...
Ben şimdi onlar tamirhaneye gitti. İkincinin lastiği vereceğiz. Gülme bize.
Rapor isterim, rapor.
Lapor var hem de iki tane.
Öyle mi?
Evet.
Yoksa hani gelini çalıştırmak için hastalık uydurmuyorsunuz inşallah.
Yok yok. Şimdi ben o iyileşene kadar onu uykudan kaldırmam. Şöylecik bomba gibi olsun. Herkes gelin oldu bak nasıl şişmanlattı desinler. Ben öyle istiyorum gelinimin öyle olmasını.
Sen ablanın genç kızlığını bilmiyorsun.
Bunu mu bu görümcem kurdan değildi o zaman da iyiydi bu.
Kürdan, kürdan. Öyle mi?
Ayıp ediyorsun.
Ezelden yani.
Evet.
Mi?
Hanım.
Ne zaman evlendiniz?
60 seneye geçti ben evleneli.
60 sene.
Geçti. 62-63 sene oldu.
Maşallah. Senin yaş kaç ki?
Yaş benim sen hemen 8'den.
80 neredeyse.
80.
Hay maşallah. Bir ömür geçirdin hanımla.
Ömür geçirdik.
Allah mutlu etsin.
Bundan evleneli 46 sene. Öbüründen 62 sene. İki tane hanım var benim.
Buyur.
İki tane. <laughs>
Ha, evet. <clears throat> Evet, bir pir durumları bahis mevzu gene. İki hanımı?
Hanım iki.
İkinci hanım mı?
İkinci hanım bu.
İkinci. Birinci hanım nerede?
O da vardı geçiden.
Ha, biri davar gidiyor, öbürü ev işlerini yapıyor.
Bu işten yok.
Üçüncüyü de alaydın, o da yemek yapar. <laughs> Hoşuna gidiyor gevrek yere. <laughs>
Para istersin.
Ben ne yaparım? Ne yaparım?
Para istersin galiba pesa.
İsterim valla. Ver öpeyim bari.
Nerede bula?
Öpeyim.
Para yok.
Hiç yok mu üzerinde?
Yok.
Ama şeker olsun.
Şeker herkese yetmeyecek. Sarava.
1, 2, 1.
Tamam sen yine Heh.
Kusura bakmayın. Sen al.
Allah'a yalvardım ki beni Süruli alsın diye. Bu gece Leyli Kadir gecesi dediler. Sabaha da namaz kıldım, Allah'a yalvardım ki beni o ağa olasın diye.
Beni Sururiye nasip eyle ya Cenab-ı Zülcelal Hazretleri.
Evet, evet.
Sebep?
Allah biliyor, ben oraya vardım. Oraya varınca
Affedersiniz, Sururi Bey'i seviyordun muydunuz yoksa parası için mi vardı?
yok, sevmiyordu. Ben öyle sevmene bilmiyordum. 14 yaşında eksivateydim daha. Halamıydı. Yani o teyzemidi. Eve vardım. Benim yaşımda kızı var. Dedi ki şu dedi çatıyı bir toplar mısınız dedi. Çıktık topluyor.
Ne demek? Ne demek?
Çatıyı topluyor. Oradan daha sürülü mürülü aklımda yok. Bir baktım ki ayakkabılar dolu, hanım ayakkabıları. Onların da İstanbul'dan kaymahamın kızı yollamış. Kaymahamları var biliyor musun amcamız? Oradan Baktım Allah'ım bu ayakkabıları bunlar zengin beni buraya yazdırdım. Ben ta küçükte giymek için.
Bu ayakkabıları giymek günün birinde bana nasip olur mu acaba?
<laughs>
Ben seni görmeye geldim. Ben seni çok sevdim. Her televizyon boynum hemen canım o kadar.
Ya el...
Onca ağızdan eğri miymiş o neymiş o? Alüminyum musun, laylon musun? Hemen aha böyle ettiğinden hemen çok uygun neymiş o?
Yok billahi. Alüminyum ne kelime?
Ecik böyle dik duracaksın, dik.
Açık ha.
Ha şöylecik bir dik duracaksın.
Durayım, durayım.
Ciddi olarak. Ne hemen böyle dana kadar hemen çocuk gibi eğiliyor. Neymiş?
Bana cücük deme!
Ne diyor?
Her şeyde ama cücük deme!
Gibi ne yatırsın gülüm gibi çil çil horozum.
Ayşe Baydar.
Baydar.
Bazı yerlerde hanımların lakapları olur.
Evet. Sicim Ayşe benim de ablam. Yemekçiyim ben de. Düğün yemeklerine gidiyorum.
Sicim Ayşe.
Evet Sicim Ayşe dedim 7'den 70'e herkes biliyor ablam.
Özür dileyerek ablacığım, bir saniye ayağa kalkabilir misiniz acaba?
Evet buyurun. Evet efendim manken gibiyim ablam zaten.
Çünkü...
Ayağım topal yalnız zor kalkıyorum. Ha, buyur.
Estağfurullah.
Buyurun efendim. Buyurun.
Ya Ayşe abla, kusura bakma da bak terbiyesizlik olarak algılamazsan, hafiflik olarak Ya senin neren sicim Ayşe abla ya?
Efendim canım. Ha, rica ederim. Buyurun. Yok, yok rica ederim. Evet. Sicim gibiyim efendim. Buyurun. Sicim ip gibi.
Şimdi
Ay. Balkonsuz ev benzer ablam. Göbek dedin böyle olur. Bu göbek olmadı mı balkonsuz ev benzer ablacığım.
kadında acık göbek olacak.
Evet göbek. Biraz da kalça. Yemeğin salçalısı hanımın.
Sizin anneanneli mi babaanneli mi?
Anam aldı, torununu bana verdi.
Sizin annenizle dede evlendi.
He.
Torununu da siz aldınız.
He. Ben yedimin olarak aldım bunu.
Yedi emin.
He, ne yapayım gari? Anamı bedava mı vereceğim canım?
Bir yerde tabii canım.
He.
Anadır, candır yani öyle.
Anadır he. Anamı da elimden kaçırırsam ben nasıl evleneceğim?
Hiç. Bir ana kalmış elde.
Bari. He.
Al anamı.
He.
Ver karımı.
<laughs> Be.
Öyle öyle.
Tabii öyle abi, gözünü açacaksın.
Açacaksın tabii canım.
He.
Takke de sarı siyah buradaki gibi şey yok.
Evet.
Genç kızlar evlenmemişlerin taktığı takkeden takıyorsunuz.
Evet.
Yani
Yani işte bunu giyiyoruz biz.
ayol anam bekarlar takar onu. Sen bekar mı?
Evet, evet. Bekarıyım, bekar. Öyle bekim değil.
Bekarsın.
Evet.
Dul musun bekar mı?
Bekar hiç varmadık.
Hiç evlenmedin.
Evet.
74 yıl.
Tabii.
İsteyen olmadı mı?
Olmuş bana ananı bıraktı, nereye gidiyor? Düşmanın içine.
Düşmanın içine.
Gitmiş işte düşman, bak saçını bile beyazlatmamış. Senin saçlar düşmansız beyazlamış. Geline bakıyorsun yani kolları böyle buraya kadar bilezikliydi.
He?
Bağırmadan söyle.
Hadi.
Sen bakın biraz. İsmi ne gelininin?
Zeynep.
Zeynep, az bakın bakalım fırına.
He, tabii.
Diyor musun aldı paralarımızı, çocuğumun paralarını aldı koluna bilezik olarak takıyordu böyle. Diyor muydu?
Der miyim? Kıymadan söylemem. Benim gelinlerimin böyle başımın üstünde yerleri var. Daha sensin dememişlerdir benim gelinlerim. Bir de üç tane gelin vardır.
Hepsine böyle taktın mı kollarını?
Tabii taktım.
Bir düğün kaça mal oldu?
Hepsine. 9'a tane bilezik, 9'a tane sarı lira taktım ben gelinlere.
Kaldı mı hala bir şeyler?
Ne kalmayacak?
Sonra ne oluyor bilezikler?
Sonra ne oluyor? Sattı. Beyine şey aldı, taksi aldı.
Oh!
Tabii. Hinci de sattılar, motor aldılar, evine motor koydular ki birader.
Oh!
Ya.
Hattı zatında kadınlar kilo vermek için kendilerini paralarlar. 2 gram vermek için aylarca uğraşırlar. Siz ne güzel zayıf kalmışsınız. Niye şikayet ediyorsunuz?
Kilo vermek isteyen kadınlar benim kaynana götürsünler.
Bir ayağı alabilir miyim sizi İmine yenge? Bir an için. Diyette gelinen en son nokta mucize diyet. İmine diyeti. Kaynana olarak İmine yengeyi alıyorsunuz. Böyle gelini gibi dal gibi kalıyorsunuz. Kilo vermek için uğraşmaya paydos. Mucize diyet kaynana İmine.
Kocasıyla beraber çalışır. Akşam eve geldiğinde de kocası aa deodorantınız etkisini kaybetmiş demez. Demez. Hatta öyle ki ay Allah'ım avrat hasta olacağına ben hasta olayım. Ama ben öleceğim avrat ölsün diyecek kadar da.
Ağzına sağlık. Seyrediliyoruz değil mi? Bir hanım falan da seyrediyor değil mi? Allah korusun. Allah sıralı ölüm nasip. Biz 11 yaş büyüğüz.
Çok iyi.
Nasıl evlendiniz siz anne?
Nasıl mı? Kaçtım ben.
Nasıl kaçtın?
Ben ona kaçırdım hem.
Adamı sen kaçırdın.
Hı?
Olur muymuş annem öyle şey? Eh?
Ne çıkarsa evimizde yiyeceğiz.
İnşallah. Nasıl kaçtın sen adamı? Adamı nasıl kaçırdın?
Nasıl kaçırdım? İndim geldim evden. Baktım koluma. Hadi.
Yalnız 68 yıllık evlilikte benim...
78 tane, 68 olmaz. Onu nereden buldun 68?
68 olur mu?
68 olmaz, 78 tane tabii ya.
Ya ne dersin 78 olur mu? Kaç yaşında?
Hadi ne diyorsun Mustafa kaç yaşında? Mustafa 50, 60 yaşında oldu ya.
Bu bir Karadeniz geleneğidir. Yaş önemli değil. 68 mi 78 mi şimdi?
78. 78.
78 diyor Ahmet amca.
Tabii 78 ya. 65 yaşında oğlu vardır ya. Ne? O da ikinci, üçüncü oğludu. İkinci, üçüncü oğludu. Benim doğumum vardı.
Mustafa mıydı?
Mustafa.
İlk çocuğu Mustafa'ydı.
İlk çocuğu değil, üçüncü çocuğu Mustafa.
İlk çocuğu Mustafa'ydı.
Hayır, hayır. İlk kaçıncı?
Az önce sen dedin ilk çocuğu Mustafa'ydı dedin.
Hayır. Değil. Üçüncü çocuğu, üçüncü müdür?
Bugüne kadar çok yol kesildi ama böyle yol kesme görülmedi. Buldum saman balyalarını. <laughs> Dikkat et canım, dikkat et. Saman balyası. Son şey kaldı ha. Buradan geçsin de göreyim. Her tarafımı da saman yaptık ya.
Hadi bakalım, el mi yaman, bey mi yaman? Ha ha ha! Gelsin bak. Çıktı mı gelin arabası? Var mı gören? Ey ahali, gelin arabası buradan geçecek değil mi? Oh çok şükür. Bir de yanlış yere bunu koysaydık uğraşıyorum 45 dakikadır. Zaten Deli Dumrul 1, biz 2. Şimdi bakın mesela gelin arabaları çağdaş oldu da. Merhaba canım. Motoru kapat da gürültü olmasın fazla. Nasıl olsa kalacaksın burada. Bir umre kaç para?
Oğlum bana para verdi, bu vermedi.
O da verir.
Yok.
O da seni hacca götürür.
O kendin götür.
Hacca götürür inşallah o da seni.
Ben ne bileyim.
Çoğunu ben verdim baba. Çoğunu ben verdim. Olur mu?
Sen hanımı ne dedin? 1 milyar feda olsun eşime mi dedin?
10 milyar feda olsun, olur mu canım?
Ne 10 milyarı?
La la la
Katrilyon feda olsun dayı ya.
Tabii canım.
la vallahi yalan söylüyor.
<laughs>
Sen onun lafını bil.
Ya olsun, yağmasa da gürlüyor adam ya. <laughs> Tavuk.
Maalesef.
Ne demek maalesef? Yiyemiyor muyuz biz bunlardan?
Siz çok yiyorsunuz, ne yapalım?
Allah Allah.
Zaten göbek her gittiğiniz yerde maşallah. Göbek yani almış başını gidiyor.
Ne yapmış efendim?
Her gittiğiniz yerde homri gırtlak, tatlılar, börekler görüyoruz.
Göbek ne yapmış?
Almış başını gidiyor.
Oldu, çok memnun oldum.
Çekmeyin şimdi içeri.
Hadi görüşürüz.
Çekmeyin şimdi.
Hadi görüşürüz.
Yok, alacağımız ağızdan.
İyi günler, iyi günler. Siz gelmiyorsunuz en azından. Göbek al. Nereye göbek? Hakikaten.
Hadi çekmeyin, çekmeyin içeri.
Git. İçine çekmiyor mu? Gitmiş hakikaten.
Çekme.
Buyurun bari. Hay Allah.
Hayırlı akşamlar.
İsim neydi sizin?
Züleyha.
Züleyha Hanım.
Evet.
Göbek almış başını gidiyor, içine çekmeyelim ha.
Tabii.
Oldu.
Öyle ama.
Oldu oldu. Buyurun.
Çektiniz, çektiniz belli.
Buyurun buyurun.
Hayırlı akşamlar.
Gel. Gel.
Şuraya dur.
Efendim pazarımızın dul karı bölümü. Onlar isim neydi efendim sizin?
Ama ben vermeyeyim çocuğum ben.
İsminizi vermiyorsunuz.
Ya çok ben satıyorum ben.
Süpürgeleri siz mi satıyorsunuz? Süpürgeci teyzenin reyonunun olduğu yer pazarda dul karıların toplanma yeri. Ama öyle anne.
Ha. Ölüm her şeye hazırız çocuğum. Hindi hazırız biz ölüme.
Faydası mı olur çocuğum?
Hayır hayır, yani o siz gitseydiniz adam kalsaydı daha zor olmaz mıydı?
Ya faydası mı olur hiç? Biz gitseydik adam evlenecek diye koşuyorduk.
Onu kim bakacak?
Biz oturuyoruz bak, evlenmeye düşünmüyoruz.
Siz gitseydiniz adam evlenecek miydi?
Oturuyoruz. Evlenmemi ne yapacak? Kim bakacak? Kim bakacak adamlara? Rezil hep adamlar hindi.
Arkada kalanlar rezil oluyor.
Biz oturuyoruz bak.
Nasıl? 70'inde kim alacak canım onu?
He, alırlar.
Ya yüzüm.
Aylığı olduktan sonra alırlar.
Öyle mi?
He, aylığı olduktan sonra alırlar.
Bundan sayısı var. Bin de değil, 3000, 5000, kaç bin.
Ne? 5000'den fazla mı hayvanınız var sizin?
Tabii tabii var.
Verin o mübarek ellerinizi öpeyim. Ben zaten yoldan görür görmez kanımısı. Ah ah benim amcam benim. Ah ah. Ah benim en sevdiğim amcam benim. 5000'den fazla hayvana.
Ver o mübarek elini öpeyim. Kenar 10 binden fazla mı? Ah benim amcam benim, amcam benim ya. 5 binden fazla ne demek, ne demek? Yok yok püpü. Mümkün değil seni çalıştırmam. Mümkün değil, hayır hayır hayır. Bundan sonra siz hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Bundan sonra siz oturuyorsunuz. Ben uşağınızım. Hayır, elime hiçbir şey olmaz benim. Senin 10 bin hayvanın olacak. Ben seni çalıştırmam burada. Bunu yere mi atıyoruz böyle?
Allah evlendi, güllü gelin oldu, kocam da öleli bir sene oldu. Çareci bir kocam vardı. Şımartma, karıyı şımartma dedi, ne olursan ol dedi. Yalnız karı şımarmasın dedi, duyuyor musun? Peki.
Kadın nasıl şımaracak ki?
Yalnız yabancımdan laf söylemesin, şımarmasın. Benim lafım geçerli olsun, benimki dinlensin dedi. Karının lafı dinlenmesin dedi, şımartmazdı beni yavrum, ne yapayım?
Eve girdiğinde korkar mıydı?
He? Bazı korkudurdum. Bazı korkudurdum. Alacağım vereceğim zaman korkudurdum. Alacağım zaman kurban olayım dedim, başka zaman demezdim. Yani ev eşyasına her şeye gelince alacağım kurban olayım ah herifim dedim, şöyle dedim, kurban olurum, bu işini alıveririm, gek oğlum çek. Tamam karı götür.
O zaten o sopayı yiyince yeter zaten. Seni sevmez zaten direkt çarpmadan.
He? Tabii, bak hele ondan sonra ne yapardım? Hadi işim, bir çay kaynar yavaş yavaş gecikmiş benim işim var dedim.
Bekara karı boşamak kolaydı, affedersiniz. Sizin tabii koca...
Kocayı öldürmüşüm öyle erken erken.
Ne?
Öldürdüm onu, koydum onu yere.
Öldürdünüz.
Öldü. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Dördümüzü öldürmüşüm yani.
Buyurun.
Bizden korkun yani ha.
Siz 4 elti.
Evet bu, o bir tane de Rize'ye var. Biz dördünü de öldürmüşük.
Katiller! Katiller! Ne bağırma be! Sen 4 tane gözü dönmüş katilin ortasında program yaptın mı?
Buna babam ne?
Babamın evi değil, estağfurullah. O ne makinesi? Süt makinesi olduğundan emin misiniz? Rahmetlinin kan izleri olmasın bunlar.
Dayak yedik avrattan.
Avrattan dayak yedin.
Avrattan dayak yedik.
Ya tövbe de Mehmet dayı. Neye kızdı da öyle burnunu? Tövbe.
Kendi aramızda bir anlaşamamazlık oldu oğlum.
Neyle vurdu be dayım?
Maşa var ocağın başında ya ondan, onunla.
Ocağın maşasıyla.
Ha.
Bu yaşta adama vurulur mu ya? Taş olur elleri.
İşte terbiyesiz garı millet.
Ben çıkınca dedim Allah'ım ya Rabbi çabuk kavuştur beni dedim. Çok şükür şimdi iyiyim.
Evde de kalmadınız çok şükür.
Birbirimize mutluyuz. İkimiz beraber müşterek. İşimize gücümüze gidiyor. 58-59 sene oldu, daha bir şamarını yemedim. Bir kötü lafını duymadım.
Mübarek.
Allah'a kurban olayım ya Rabbi. Bizim gibi herkese de versin.
Adamın tipini mi beğendiniz, huyunu mu beğendiniz?
Huyunu da beğendim, tipini de beğendim. Cenab-ı Allah da yazmış beni.
Onu bana, beni ona, ikimize beraber.
Kendisi de yalvarmış mı acaba?
Çok şükür.
Beni kavuştur sevdiğime ya Rabbi ya.
Oo, hem de nasıl? Nasıl yavlarmış, nasıl? Benim beyim akrabam oluyor ya. Amemin oğlu. Dayısının kızıyım, amemin oğlu. Beyim.
O da birini bulamayınca hay Allah evde kalmayalım.
Tabii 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 tabii.
Sefer Bey, sen elinin hamuruyla ne yapıyorsun?
Efendim. Ya oğlumuzun hamuruyla bir şey edecek ama.
Olmuyor mu, beceremediniz mi?
Yok ya, beceruk ya. Biz onlara tenezzülümüz yok ya.
Kime yok?
Ya evdekilere daha anla da.
Hayırdır, bekar mısın? Hanım mı bir yere gitti? Mecbur mu kaldın? Niye hamur açıyorsun Sefer abi?
Ya onlar şimdi bize ikide bir, biz olmasak siz yaşayamazsınız. Yok biz çay toplarız, yemek yaparız. Biz de Osman Bey'le soyunduk bugün karıları protesto etmek için. Bak bu hamuru biz de açarız, biz de pişiririz ama biraz şüpheliyik.
Kayısının reklamı reklamı dedin. Reklamı çekiyoruz. Reklam oyuncumuz da sensin.
Evet abi.
Şimdi diyeceksin ki bunu böyle yüzüne yakınlaştırıp güzelliğiniz için kayısı yiyin.
Abi. Söyleyeyim mi?
Tabii ben şimdi çıkacağım kadırdan. Moral bozmak yok.
He.
Oyuncumuzun moralini bozmak yok.
Gülme yok.
Güzelliğimiz için şu sesine de böyle bir reklam şeyi ver.
Tamam.
Güzelliğiniz için kayısı yiyin.
Oh.
Tamam dayı.
Evet.
Beğendin mi filmi?
Tamam.
Tamam buyur.
Güzelliğiniz için kayısı giyin. Kayısı giyin. Kayısı giyin. Kayısı giyin.
1, 2, 3, 4, 6 tane diş altın. Fakat ortadaki iki tanesi ters kalp şeklinde. Herhalde eşine olan sevgisini mi anlatıyor? Eşiniz midir? Oturayım mı aranıza?
Otur.
Girsin bir sarı kedi aranıza. Az önce Suriye'de konuşulan Arapçayı bilmeyenler için ben anneme dedim ki nasılsın halacığım dedim. Ah yavrum dedi, ah kınalı kuzum dedi, iyiyim. Sen nasılsın koçum? Elçin nasıl? İkinci çocuğun olmuş, baba olmuşsun. Allah analı babalı büyütsün yavrum dedi. Tabii siz onları anlamadınız. Biz tercüme meselesiyle öğrendik. Dişleri kim yaptırdı annenin?
Dişi.
Nasıl ya? Hanımın biri gelip beni al mı dedi sana?
He.
Sen ne dedin? Yok babam iki tane hanımı vardı, erken öldü.
Ben almam.
Benim erken ölmeye niyetim yok. Kazık çakacağım, seni alamam dedi.
Almam. Evlenmek istemedim zaten canım.
Ama çok talipliniz vardı yani.
Çok.
Fatma Hanım, sizin bundan haberiniz var mıydı?
Neyin?
Dede çalışmaya gittiğinde dağda bayırda onu çalışkan haliyle gören hanımlar diyorlar, demişler ki vakti zamanında beni al demişler senin adamı.
Benim haberim yok yavrum ondan.
Senin haberin yok.
Yok.
Peki alsaydı bir tanesini gelseydi ne olurdu?
Ben de birini vurdum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin nedir dayı?
İsmim Haydar.
Haydar.
Evet.
Az bir yanaş hele.
Sandalyeye verin akbarına, sandalye.
Korkuyor mu hanımdan sen? Korkuyor mu hanımdan?
Hanımdan korkacağım.
Yok oturma. Efendim?
Hanımdan korkacağın yansın.
Ne diyor ki sana de sorsana yavrum la.
Of sorayım.
Sana kötü mü söylüyordu, bir şey mi diyordu sana de. Sor bakayım, sor.
Sen sor. Hanımdan korkacaksın diyor.
Sen ne diyorsun da benden korkuyorsun sen la? Sen beni elin
Hanımdan
Hela!
içinde beni
korkacağım,
He?
küçültüyorsun.
korkacağım.
Hela!
Sen ayıp ayıp, utanmıyor musun sen o cevabı değil?
Utanmıyor mu la?
Vallahi ayıp ediyorsun.
Ayıptır be!
<laughs> Ara kurban olurum.
Oh! Bu adamı everek ya, everek ya. Ya yenge! Bulamadınız mı bu adama? Oğlanlara ev veriyorsun. Bu adamın canı yok mu?
Bu benim dayım.
Dayındır he.
Ben büyük gelini ben.
Evet.
Hanımı öldü. Ben dedim dayı gel evlen. Dedi dur.
O da istiyor.
Yok dedi ben oğlumu evlendiririm. Sonra evlenir. Şimdi o zaman da evlenmedi. Daha yaşı gitti başı gitti evlenmiyor.
Anne! Canım anneciğim. Diyor ki düğünlerde çakkada çukkada oynuyorsun oğlum diyor. Ben oynuyorum. Evet. Bu Allah nazarlardan saklasın. Sağ ol, sağ ol. Vallahi çok kıvraksın be dayı yani. Bir oturuşta kaç porsiyon efendim? Ayıptır sorması.
Şimdi altı bütün ekmek yerim oturduğum zaman.
Buyur.
Altı bütün ekmek yerim. Altı bütündür ekmeğin. <laughs> Ondan bir tane yerim. Bu tavşanlar kilo yapmıyor. Kalorisi az. Yani normal bir sığır eti gibi kalorili değil. Tavşan eti ancak yediğin zaman çok yersen 100-150 gram gibi bir şey kilo alırsın. Ama öteki dana etini yediğin zaman 1,5-2 kilo gibi kilo alırsın. Biz de tavsiye üzerine uyduk doktora. Adamla haklıymış. Eskiden bir koyun beslediğimiz zaman masraflı oluyordu. Kesip birini yiyorduk. Koyun da üremiyordu ama bu tavşanları her gün kesiyoruz, her gün üretiyoruz, yiyoruz.